Gel. Bir de bu taraftan gelir. Gel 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 gel. Ha, orada. Gel. Ne yapıyorsun? Ha, mama istiyor. Dur. Gel. Gel. Sen ne yapıyorsun? Ha, sen değilsin lan. Hani öte nerede? Bu da yeni. Gel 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 gel. Al al. Ya kavga yok. Gel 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 gel. Ya o bir tane var, o mazlumdu ya. Bismillah. Gel. Bunu da kısırlaştırmışlar, atmışlar. Bu da aç kalıyor. Gel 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 gel. Gel, gel kızım gel. E, yemiyor mu onu? Onu yediğini kıskanıyorum. Tüh. Bu da pek tatlıydı. Gel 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 gel. O da yeseydi. Gözümüz görürdü.
Çok şükür. Annesi gelmiş. Annesi gelmiş. Anne geldi mi? Anne geldi mi? Gel bakayım. Anne geldi mi? Gel. Bunları buraya atmışlar arkadaşlar. Anne de yeni yeni alışıyor. Gel. 2 gündür yoktu. YouTube'da paylaşıyorum arkadaşlar. Belki hatırlayan olur. Gel. Gel bakayım. Tamam, bismillah. Gel bakayım. Gel. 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 Allah Allah. Anne de ilk defa böyle korkuyor benden. Atılmış arkadaşlar. Gel. Gel bakayım. Gelecek misin sen de? İlk gün çok üzüldüydüm. Heh. Kırşehir'e gitseydim işte buralara gelemezdim. Gel, vay kurban olurum, gene kaçıyor. Bunu bir şey zannediyor herhalde. Gel, gel, gel. Hı. Hı. Burada samanda yatıyorlar. İlk gün bunları gördüm. İkinci gün sadece yavrunun birini gördüm. Aynı gün gördüm. İkisi yavru var. Bugün anne de gelmiş. <laughs> Allah'ım esirgesin maşallah. Allah'ım esirgesin. Allah'ım tüm şoförlere kaza bela vermesin.
Hı. Gideyim de anneniz de rahat rahat gelsin. Bunlara çok atıyorum arkadaşlar. Aç bırakmıyorum. Gel. <laughs> Hadi ben gideyim de rahat yesin. Annesi de gelsin.